Evet, şimdi seçimi yasaklamaya doğru geçiyoruz artık. Bakıyorum LeBlanc ve Cassiopeia.
Oo. <laughs> Direkt Naru'nun üzerine iki yasaklama geldi direkt.
Karşıdan da Caitlyn ve Ezreal yasaklaması geldi. Naru şu anda rahat gibi gözüküyor.
Draven.
Bakalım neler olacak. Draven yasaklaması dün tabii
Tahm Kench. <laughs> Bir tane daha Tahm Kench görür müyüz acaba?
görür müyüz değil, göreceğiz yani.
Direkt kilitledi.
Ya buna bizim takım hakikaten çalışmış galiba.
Ya biz, bizim
Yani biz...
Ya bir tane belirleyelim hepsini, onu mu?
takım e,
Hayır
bizim takım
<laughs>
yani illaki...
bir ve bire çalışmamış da Tahm Kench çalışmış <laughs> bence.
Ben de onu düşünüyorum. Yani böyle bir e, theory craft dediğimiz durumu yapmışlar herhalde.
Şimdi şu var. Sıçranın olmadığı bir oyundan bahsediyoruz. O yüzden sıçranın olmadığı yerde Tahm Kench bir kat daha değerleniyor.
Kesinlikle.
Hani sen de, sen de söylemiştin, bunu yapıştığı zaman bırakmıyor. Gerçekten öyle bir şampiyon.
Evet.
Yani bunu da alırsak büyük ihtimalle üçüncü maçta ya yasaklayacaklar Tahm Kench'i ya da herhalde kendisi alacaktır diye tahmin ediyorum.
Öyle görünüyor.
Yani enteresan bir e, stratejiyle oynuyoruz şu anda. İlk maçta aldık Tahm Kench'i, Crystal başarılı oldu. Yine aynı taktiği uygulayacağız. Yine Tahm Kench var. Bakalım göreceğiz. Evet, büyük ihtimalle e, Corki yine aynı taktikle oynayacak. Miss Fortune yaptığı gibi ama
Bir saniye, Naru her zamanki oturuşunu yaptı yine.
e, pozisyonunu aldı şu anda.
<laughs>
O da şu ana kadar şahane performans gösterdi ilk iki günde.
Evet.
Dün Orianna almıştı. Bugün de e, bugün de Diana aldı ve müthiş performans gördük iki e, bu oyuncudan. Bakalım şimdi ne yapacak? Tabii bu maçı kazanırsak ciddi bir avantaj. Daha doğrusu bu eşleşmeyi kazanırsak iki sıfır olacak. üçe ulaşan da zaten e, bildiğimiz gibi kazanıyor ama e, belli olmaz çünkü dün iki sıfırdan üç iki olduğunu görmüştük.
Şu anda şöyle bir avantajımız var. Önceki e, karşılaşmaya göre en azından incelersek. Corki tamam e, çok yani mobil, Miss Fortune'dan biraz daha mobil bir şampiyon tabii ki.
Zaten kaçma yeteneği var en azından.
Ama çok mana istiyor.
Evet.
Ve bekleme süresi çok uzun Valkyrie'nin. E, o yüzden manasını önceden kullanamaması gerekecek. Yani fosfor bombasını bir iki kere kullanırsa çok rahat bir şekilde Naru yakalayıp öldürebilir.
Yani o noktada hani biraz daha karakterin üzerine oynayıp hani en azından yine Corki'nin ittirmesine izin vereceğini ben düşünüyorum.
Hı hı.
Önemli olan seviye bence yine burada Crystal'ın yaptığı gibi üçüncü seviye olacaktır. O seviyeye kadar biraz daha defansif bir oyun sergileyeceğini düşünüyorum ben Naru'nun.
Hadi bakalım.
Evet, artık sonsuz uçuruma indiler, göreceğiz. Burada bir destek oyuncusunun bir nişancı karakteri oynadığını göreceğiz. Bir orta koridor oyuncusunda e, destek karakteri oynadığını göreceğiz. Tahm Kench'e bakalım ne kadar alışık, mekaniklerine ne kadar alışık. Naru bu maçı, bu eşleşmeyi alırsak iki sıfır öne geçeceğiz. Ciddi bir avantaj olacak. Nasıl bir strateji izleyecek oyuncular, bunu da az sonra görme şansını yakalayacağız.
Minyonlar da artık karşılaşmak üzere ve böylelikle başlayacaklar. Yine ilk maçtaki gibi çok büyük ihtimalle ittirdiğini göreceğiz. Zaten ittirmesi de biraz işimize yarıyor çünkü kovalamak için daha fazla mesafeye ulaşabiliyorsunuz Tahm Kench'te. Dolayısıyla Naru da bekleyecek ittirmesini.
Naru bu arada imza oturuşunu da yapmış sandalyeye.
Her zaman.
Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama.
Evet, Edward hızlı bir şekilde ittirdi. Minyon kaçırmadı ilk dalgada. altı milyona ulaşmış durumda. Oradaki ilk dalganın üç milyonu duruyor ama onu kaçırmak zorunda çünkü yaklaşmadı Naru. Böylelikle şimdilik minyon açısından bir fark söz konusu olacak. sekize üç oldu şu anda.
Tabii Edward da eski Moscow Five'ın desteğiydi. Onu da belirtelim.
Hı hı.
Bir tecrübe abidesi diyebiliriz onun adına.
Yani o kadar uzun süre Genja'nın yanında oynadı. Corki'den bir şey kapmıştır diye <laughs> düşünüyoruz aslında. Corki çünkü aa, Corki demişim.
Kuleyi de tankladı yalnız.
Genja oyunu bıraktıktan sonra böyle bir üç sene boyunca hala da oynamaya devam ediyor. Sadece Corki oynuyor.
Evet.
Full Corki oynuyor. Aa, bakalım nasıl performans gösterecek.
Evet, çok da güzel bir kostüm açıkçası. Şu anda Edward'daki on beşe altı oldu. Beklenilen bir fark aslında bu.
Mantıklı olan şu an Edward'ın dönmesi aslında. İttirip dönmesi. Çünkü manasını tüketti. Aa, birazdan W atacak manası kalmayacak.
O da muhtemelen şu an yok, dönmüyor. Geri geldi. En azından Naru'nun
E, bizim için iyi.
Şu an Naruto girebilir.
ama o kar topunun tutması lazım. Şu an tutturabilirdi aslında ama
Evet, orada denedi ancak başarılı olmayınca acele etmesine gerek yok. Zaten minyon açısından çok da fazla toparlayabileceği bir şey yok. Uygun pozisyonu bekledikten sonra Edward'ın üzerine gitmesi gerekiyor. Aslında Edward'ın manası da çok fazla yok ama bakalım şimdi büyük ihtimalle üstüne geri dönüp eşyalarını almaya başlayacak Edward.
biraz minyon farkı biraz can sıkıcı konuma geldiğini söyleyebiliriz.
<clears throat> Evet, yirmi üç on dört, dokuz milyon. Aa, bakalım yani bir ara en azından önümüzdeki dakikalar içerisinde bir hamle yapması gerekecek tabii ki Naru'nun.
Şimdi koridoruna tekrardan geri dönüyor iki oyuncu da. Bakalım bu minyon farkı açılacak mı yoksa Naru koruyabilecek mi? Naru'nun ne yapacağı burada önemli. Edward'ın da nasıl savunacağı kendisine önemli derken bakalım ilk yük, ikincisi, üçüncüsü de birikti orada. Bakalım alacak.
Yakaladı.
Şu anda yakaladı. Aynı senaryoyu izleyeceğiz mi? Canı çok azaldı. Vur bir tane daha. Canı çok azaldı. Üzerine bitkinlik geldi.
Bitkinlik.
Orada canını toparlayacak ama bir bitkinlikte.
Aa, çok geç attı.
Kule altı deneyecek mi acaba diye bakıyorum Naru ama denemedi kule altı.
Naru çok geç attı bitkinliği yani daha önce kullanılır diye düşünüyordum ama.
Ya da aynı anda atsalardı bile en azından arayı açmasını engelleyecekti.
Evet, evet.
Evet, Edward'ın canını oldukça düşürmeyi başardı. Şimdi baskıyı kuracak orada. Canını biraz daha arttırırsa belki bir kule altı denemesi bile görebiliriz ama tabii Edward'ın kaçma yeteneği olduğunu da belirtelim W yeteneğiyle.
Bakalım yirmi beşe on dokuz, yani öne geçecek tabii ki. Daha da en azından farkını artıracak Edward. Gelen bu minyonları nasıl aldığına bağlı olarak.
Tamam, muhtemelen birazcık da manasını kullanması gerekebilir. Aynen.
Yani Naru da bu esnada dürtmeye çalışacak Edward'ı. Edward beşinci seviyeye yeni ulaştı. Onu da belirtelim.
Oo, bayağı minyon aldı. Yani oradan altı minyon çıkardı.
Şimdi geriye dönecek.
Hı hı.
Naru bir müdahalede bulunacak mı diye bakıyorum ama hayır. Edward bir kez daha geriye dönmeyi başardı. Bakın bitkinliğin daha bekleme süresinin dolmasına oldukça süre var. Dolayısıyla bu esnada Naru biraz daha pasif olacaktır diye tahmin ediyorum.
Aslında e, Naru'nun bu noktada Edward'ın ittirmesine izin vermesi gerekiyor ki en azından o ara açıldığı zaman Naru hata yaptığı zaman Edward'ı kovalayabilecek bir alan oluşması lazım.
Evet, aynen öyle.
Yani sadece bir kere ham yetmesi yet yani bir kere ham yapması yetmiyor.
Yani az önceki pozisyonda aynen öyle. Az önceki pozisyonda biraz daha yer olsaydı belki o bitkinliği attıktan sonra büyük ihtimalle skoru da çıkarabilirdi.
Bakalım yani yirmi dokuza otuz beş. Aa, yavaş yavaş Naru yetişiyor zaten, aradaki farkı da kapamak üzere.
Yani çok fazla hasar da almıyor. Naru e, gerçekten bu oyunu minyondan bitirirse oldukça ciddi bir başarı olacak derken Edward'ın üzerine yürüdü.
Oo.
Şimdi ikinci yükü de birikti ama Edward hemen kaçmayı tercih etti orada. Zaten mantıklı olan da bu.
O da e,
Dene-, deneyecek, deneyecek.
O şimdi deneyecek. İkinci yük, üçüncü yük yutacak, yutabilecek mi ama maalesef. Ama bir şekilde yine kendisini üstüne göndermeyi başardı.
ve koridor da gayet iyi bir yerde tutuyor şu an Naru.
Kendisi dönüp, aa, yani yakın zamanda Naru dönüp, aa, dediğimiz gibi gelebilir koridoru ultiyle. Bu arada Edward'ın da sanıyorum ki iki dakika sonra yine paketi gelecek.
Evet.
Aa, o da var tabii ki. O da ona bir avantaj sağlayacak.
Evet, iki oyuncu da altıncı seviyeye ulaştı. Bunu da belirtelim şu anda. Dolayısıyla Naru üstüne geri döndüğünde daha hızlı dönebilecek. Edward ise minyonları daha iyi dürtebilecek, daha iyi kesebilecek. Bakalım şu anda Edward gelir gelmez ittirmeye başladı. Minyonlarda bir minyon öndeyiz ama dalga şu anda tekrardan birleşecek orada. Oldukça ortada gidiyor.
Şu an yani minyon avantajımız var. Tabii Edward iki kere daha fazla döndü üstüne. Ve hızla ittirmeye devam ediyor minyonları. Bakalım kartopu geldi. Yani gelmesine, evet şu anda geldi kartopu. Bir ihtimal
Kartopu gel, bitkinlik de gelmek üzere. İkisini bekleyecektir büyük ihtimalle bir müdahalede bulunmadan önce. Yalnız fena da temizlemiyor oradaki minyonları.
gayet iyi şu anda.
Yani orta
Gayet iyi. elliye elli bire kırk beş.
orta koridor oyuncusunun olmasının burada ekmeğini yiyor diyebiliriz Naru için.
Ama o büyük ihtimalle kulenin hasarına çalışmış. Çünkü daha hazırlıklı gözüküyor. Naru şimdi bakalım orada bir deneme daha bulunacak. Tabii bitkinliği de geldi. Neler olacak? Yutmayı başardı.
Yakaladık.
Yakaladı. Aldı. Oradan alabilecek mi?
Kartopunu da attı.
Bitkinliğini kullanacak mı acaba diye bakın. Bitkinliğini bir kez daha kullanmamayı tercih etti ama şu anda canı da biraz azaldı.
Dil yarası gelebilir yalnız.
Orada deneyecek mi dil yarasını?
Aa.
Kaçırdı maalesef. Canı da ciddi anlamda azaldı. Dikkat etmesi gerekiyor Naru'nun.
Orada yeteneğini kullanmak zorunda kaldı artık. Çok fazla hasar alınca Naru'nun canı düştü. Tabii Naru'nun Naru'ya göre Edward'ın e, eşya olarak daha avantajlı olduğunu söyleyeyim. İki kez geriye düştü.
Bu kötü oldu. Bu kötü oldu.
Ultisini kullanıp geri gelebilir ama o senin, senin de söylediğin.
Ulti kullanıp geri gelecek Edward'ın ama orada geri dönüşü bozması çok çok kötü oldu bizim için.
Zaman kaybetti burada Naru.
Bu arada keşke çizme alsa yani aa, çizmeyi geliştirse daha iyi olabilir.
Şu an aldı. Yani çizmesini geliştirse mi? Mantıklı. O bir atiklik çizmesi bu noktada gayet iyi bir tercih olur.
Aynen öyle.
Evet.
Çünkü kovalaması gerekiyor.
Ultisiyle geldi. Geri kalan mesafede yürüdü. Tekrardan koridoruna geldi. Bitkinliğini kullandı. Acaba kule altı mı deneyecek diye bakıyorum. Manası da yok Edward'ın aslında ama bitkinlikte boşa gitmiş oldu şu anda. Minyon olarak elli altıya elli ikilik bir avantajı var ama Naru oradaki minyonları temizleyince tekrardan dengeyi kuracak.
Karton.
Paket de geldi şu anda Edward için. Yani bizim adımıza en azından kötü bir haber. Bakalım eşya sattı. Hani aldı, pırıltı aldı.
Evet, şimdi hızlı bir biçimde koridoruna geri dönecek. elli altıya elli altı, elli altılık eşitlik söz konusu. dokuzuncu dakikaya geliyoruz. Düne nazaran daha uzun bir e, maç izlediğimizi söylemek mümkün.
elli yediye elli dokuz. Yani şu anda en önemli şey son vuruşlar. Çünkü rahat rahat birebir skor alabilecekmiş gibi durmuyoruz. Özellikle de Edward'ın üzerinde paket varken harcamayacak tabii ki onu. Olabildiğince ona tutunmayı tercih edecek.
Ve bu da ona aynı zamanda minyon kesme penceresi sağlayacak.
Evet.
Evet, oradaki minyon almayı başardı.
O kuleye de oynayabilir.
Yalnız evet, kulenin de canı çok
Onu unuttuk. Kule oynuyor.
Biz kulenin canı baya bayağıdır görmüyorduk bu arada.
azaldı. Orada bir şeyler yapması lazım Edward'ın. Orada yükünü kullanacak. Tabii kulenin canı yüzde yirmiye kadar düştü yanlış görmediysem.
Daha da az olabilir.
Evet, kuleyi unuttuk tamamen. O da a, oyunu bitiriyor. İlk kulenin al, a, alınması.
Yani bu kadar minyonda dengeliyken, bu kadar da aslında üstüne geri göndermişken kuleden kaybetmek de çok üzücü olur açıkçası. Şimdi bir kez daha deneyecek Naru şansını ama üçüncü yükle birlikte devamını getirecek mi?
Kartopu
Kartopu geldi, yutacak orada. W yeteneği de yok.
Hadi bakalım.
Hadi Naru, bunu al burada bitsin artık. İkinci yük, üçüncü yük.
aldı.
Son vuruş!
Vur ona bir tane daha.
Son vuruş!
Vur ona. <laughs> Ve Naru bunu da almayı başardı. Yalnız Naru'nun canı çok da azalmıştı ama kalkanı daha duruyordu. Dolayısıyla rahat bir galibiyet olmasa da sonuca gitmeyi başardık. Tahm Kench yine rekt ve Tahm Kench yine Tahm Kench'ini gösterdi burada.
Yine rekt.
Ya Tahm Kench'e şu an tutunduk taşıyor. Biz de Tahm Kench'in sırtına oturduk. Bütün o bir ve birleri kazanacağız gibi görünüyor ama ben zannetmiyorum ki artık bu maçtan sonra oynayabileceğimizi.
Yani bakalım herhalde a, artık ya bir taktik düşünmek tabii ki çok zor bu kadar kısa bir zaman aralığında ama banlamalarını bekleyebiliriz herhalde.
Evet ya, ama bence bizim takımımız da bunu öngörmüştür. Yani Tahm Kench ikisini kazandıktan sonra üçüncüye yasaklarlarsa ya da karşı taraf alırsa ne alırız diye. Ne alacaklar acaba? Tabii şimdi Tahm Kench burada bir anda önem arz etti.
Ve şunu da söyleyelim mi? Tahm Kench yani bir ve birde karşınızda hani görmek isteyebileceğiniz en son şampiyonlardan bir tane bir tanesidir.
Evet.
Özellikle üst koridorda uzun bir koridor olduğu için hani benim de karşıma birkaç kere geldiğinde <laughs> bayağı bir canım sıkmıştı aslında.
Ve yani Menzilli olan şampiyonların daha rahat vakit geçirmesi hani beklenir genelde. Bunlardan biri Miss Fortune'da menzilli ama mobil değil. İkincisi Corki'de menzilli ve biraz da mobil. İkisini de yenmeyi başardık.